Merhaba. Bugünkü dersimde fonksiyonların kuralını bulma ve birbiri türünden yazma kısmını halledeceğiz. Bu da yine her soru bankasında karşınıza çıkabilecek bir soru tipi, soru modelidir diyoruz. Önce kuralını bulmadan bahsedelim. Şimdi birinci örneğimde diyor ki f x artı 1 eşittir 3x eksi 1 fonksiyonu veriliyor. Şunun kuralını bulalım. Yani şu kısmını neye dönüştürmemi istiyor? 2x eksi 1'e dönüştürmemi istiyor. O halde şöyle yapalım. Madem bizden x artı 1 ifademizi 2x eksi 1 şekline dönüştürmemizi istiyor. Şimdi şuradaki 1'i karşıya atarsak bu soru için x gördüğümüz yere 2x eksi 2 yazmamız yeterlidir. Yani bu ne demek? Şurada 2x eksi 2 yazarsan senden istenen kuralı bulursun demek. Tabi neydi fonksiyonun en önemli özelliği? Bir önceki dersimizde anlatmıştık. Değişkenin yerine bir ifade yazıldığında onu bütün fonksiyonda yazmalıydık. Bu çok önemliydi. İşte o bilgiyi burada kullanıyoruz. Eğer ben x yerine burada 2x eksi 2 yazıyorsam karşı tarafta da aynı hamleyi ne yapmam lazım? Yapmam lazım. Şimdi bir düzenleyelim bakalım. X yerine 2x eksi 2 yazalım. Orada bir de artı 1'iniz var. Bakın şu artı 1'i unutmayın. X yerine 2x eksi 2 yazıyorsunuz. Bir de artı 1'iniz var. Eşitin karşısındaki x yerine de 2x eksi 2 yazacaksınız. Sonra da düzenleyeceksiniz. Bu da size sorulan sorunun cevabını ne yapacak? Verecek. 3'ü dağıtırsanız 6x eksi 6 eksi 1 daha eksi 7 şeklinde istenilen kuralı yapabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey duyabilirsiniz arkadaşlar. Onu duyarsanız da bu ne demeyin. Şuraya işte önce fx'in kuralını buldururlar size. Derler ki ya x yerine x eksi 1 yazın, burayı x'leştirin. Yani fonksiyonun kuralını bulun derler. O da bir yoldur. Ben sadece daha pratiğini anlatmaya çalıştım. Yoksa şurada önce x eksi 1 yazarsınız. Burada x eksi 1 yazar. Direkt fx'in kuralını bulursunuz. Şu kısım fx'e eşit olur. Karşı tarafta da yazarsanız 3x eksi 4 olur. Bu fx'in safi kuralıdır. Buradan x yerine 2x eksi 1 yazarak da cevaba ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Bu da bir yoldur. Yanlış değildir. Doğrudur. Her ikisi de çözüm metodu olarak kullanılabilir. 3 ile 2x eksi 1'i çarpacağız. 4 çıkartacağız. Buradan 6x eksi 7 ifadesine yine ulaştığınızı görüyorsunuz. Şurası 2x eksi 1 olacak tabii ki.
İki yolda kullanabilirsiniz. Hangisini beğendiyseniz, hangisi daha kolay oluyorsa, hangisi size daha kolay geliyorsa onu yapabilirsiniz. Şimdi bu sorumuzda da bakın yine fx'in kuralına ulaşıp fx eksi 2'ye varabilirsiniz. Ama ben genelde şurayı diyorum, bize neye dönüştürmemizi istiyorlar? X eksi 2'ye dönüştürmemizi istiyorlar. O halde x eksi 4 bölü 2'nin x eksi 2 olmasını istiyorlar. Yalnız şurada kullandığım ifadeye dikkat edin arkadaşlar. Eşittir yazmıyorum. Okla diyorum ki bunu şuna dönüştürün. Şimdi sonra normal eşitlikmiş gibi işlem yapacağım. 2'yi karşıya çarpı olarak atarsam x eksi 4 ifadesinin yerine 2x eksi 4 yazacağız. Şunları sadeleştirirseniz demek ki x gördüğünüz yerde her yere 2x yazarsanız bu iş gerçekleşiyormuş. Yani ben şuradaki x yerine de 2x, şuradaki 2x x yerine de 2x yazarak soruyu çözebiliyormuşum. O halde şöyle sorunun düzenlenmiş halini yazalım. 2x eksi 4 bölü 2 parantezin içi olacak. Karşı tarafta 3 çarpı 2x eksi 4. Bu da şu kısmını bize x eksi 2 olarak verecek. Karşı tarafta da görüntü kümemiz 6x eksi 4 elemanından oluşacak. X değişkenine bağlı 6x eksi 4'ten oluşacak. İşte bize fx eksi 4 bölü 2'yi verdikleri zaman fx eksi 2'ye ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Diğer örneğimde yine bakın böyle bir eşitlik verilmiş. Tabii x yerine 0 yazamıyorsunuz bu soruda. Fx'in kuralını soruyor. Şimdi fx'i madem bize 3 çarpı f1 bölü x eşittir 8x olarak verdiler. Biz bir de bu soruda x gördüğümüz her yere 1 bölü x yazalım. Bakalım ne geliyor karşımıza. Birinci ifade f1 bölü x olacak. Şurada 1 bölü x yazarsanız fx'e dönüşür orası. Karşı tarafta da 1 bölü x yazarak ifademizi bulabiliriz. Şimdi fx'i aradığımız için f 1 bölü x ile alakalı kısımdan kurtulmanız gerekiyor. O halde şu denklemi eksi 3 ile çarpın ve toplayın. Bunu yaptığınız zaman şunlar karşılıklı birbirini götürür. Eksi 3 ile buraya çarparsanız eksi 9 yapar. Eksi 9 ile yukarıdaki bir tane f'i toplarsanız eksi 8 fx gelecektir. Eksi 3 ile buraya çarptığınız zaman eksi 24 bölü x, yukarıdan 8x de eklediğimiz için karşılıklı olarak topladığım için eksi 24 bölü x artı 8x şekline gelecek. Sonra her tarafı eksi 8'e bölerek fx'in kuralına bakın ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Eksi 8'e bölersek birinci ifadem 3 bölü x olur. Diğeri eksi x olur. Burada isterseniz bunu içler dışlar çarpımı yaparak da soruyu devam ettirebilirsiniz. Mesela kural olarak 3 eksi x kare bölü x şeklinde bir ifade ne yapar? Gelir diyoruz.
Evet, bakın bundan da çok örnek gelecek karşınıza. Tabi burada tanım ve değer kümelerini iyi vermek lazım. Özellikle biz bu soruda x yerine 1 ya da eksi 1 değerlerini ne yapamayız? Yazamayız. Yazarsak tanımsız olur. Fonksiyonun kuralında aslında bunu verirken tanım kümesine dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi sadece şu kısmında pay kısmını 2 parantezine alırsam x eksi 1 bölü x artı 1 şeklinde olduğunu görüyorum. Şimdi bakın şu ifadenin çarpmaya göre tersi var. Görüntü kümesinde kullanılan parantezin içerisinde kullandığı x artı 1 bölü x eksi 1'in çarpmaya göre tersini almış. O halde ne yapalım? Şu kısmını x gibi düşünelim. Hatta x gibi düşünmeyelim. 1 bölü x gibi düşünsek çok daha kolay olur ama şimdi o hamleyi yaparsak çok hızlı çözmüş oluruz ve anlaşılmayabilir. Şimdi şu kısmını x olarak düşünecek olursak karşı tarafta neyimiz var? 2 çarpı 1 bölü x'imiz var. Yani biz şuna x dersek eğer, bunu x gibi düşünürsek onun çarpmaya göre tersinin iki katını aldığı için karşı tarafta kural olarak biz de 2 çarpı 1 bölü x demiş olduk. Tabi bize fx'i sormuyor. Şurayı 1 bölü x yapmamız isteniyor. O halde x gördüğümüz yere 1 bölü x yazarsak f1 bölü x, karşı tarafta da aynısını yazarsak 1 bölü 1 bölü x'ten 2x şeklinde bir ifade elde edersiniz. İşte kuralı bu. Yani bize sorduğu soru f1 bölü x neye eşittir demiş. Bu da 2x'e eşit. Şimdi normalde hani bu soruyu çok daha şöyle kolay yoldan çözebilirdik. Ama ben birazcık daha hızlı olmasın, daha anlaşılır olsun diye onu kullandım. Normalde şunu 1 bölü x gibi düşünebilirseniz eğer, bu tarafta da 2 çarpı x eksi 1 bölü x artı 1 olduğundan onun çarpmaya göre tersi var. 1 bölü x'in çarpmaya göre tersi x olduğuna göre soruyu direkt 2x olarak çözüp geçebilirsiniz. Ufacık bir hatırlatma yapalım. Bir reel sayının çarpmaya göre tersi 1 bölü x'tir. Tabi 0 hariç 1 bölü 0 bir sayı değildir. Tanımsızdır. Matematikte tanımlı ifade değildir. Bu çarpmaya göre tersi. X'in toplamaya göre tersi ise herhangi bir sayının toplamaya göre tersi ise onun ters işaretlisidir diyoruz. Gelelim şimdi birbiri türünden yazma sorularına. Şimdi bu tarz sorularda size bir fx kuralı verilir. F3x'i fx türünden, f2x'i fx türünden, f3x'i f2x türünden bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Şimdi fx'i şöyle bir yazalım. 2x artı 3. Şimdi f3x'i bulalım. Hani bizim bu sorumuzdaki baş aktörler f3x ve fx. Bunları bulmamız lazım. Şimdi değişken ne olacakmış? X gördüğümüz yere 3x yazmamızı istiyor. Burada 3x yazarsam şurada da 3x yazmam gerekiyor. Bunların yerine 3x yazarak ifademizi bir düzenleyelim önce.
Buradan f3x ifadesini 6x artı 3 olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Fx 2x artı 3'müş. F3x de 6x artı 3. Şimdi arkadaşlar yine çok böyle basit olsun istemiyorum. Hani çok kolay bir çözüm yapılabilir ama önce işin mantığını anlayın. Her soruda onu kullanın. Her soruda kullanırsanız karşınıza çıkabilecek hangi soru olursa olsun çözersiniz. Sonra tabii şöyle de yaparsanız diyeceğim bir yol olacak. Şimdi bu tarz sorularda fx kime bağlı? X'e bağlı. Karşı tarafta ne var? 2x artı 3 var. Bakın size tavsiyem şudur. Oradan x'i bir çekin. Fx'ten 3'ü çıkartacağım. Yani şu 3'ü eşitimin karşı tarafına atacağım. Sonra 2'ye böleceğim. Bakın bu x'e eşit oldu. Şu ifadeden de, yani şu altta bulduğumuz ifadeden de x'i çekelim. Buradan da f3x yine 3'ü çıkartacağız. 6'ya bölersek o da x'i verir. Hani meşhur bir cümlem vardır. Benim dersime giren arkadaşlar bilir. Derim ki aynı şeye eşit olan iki şey birbirine eşittir. Bu ne demek? Mesela bir A ifadesi var, B'ye eşit. Bir C ifadesi var, o da B'ye eşit. Aynı şeye eşit olan, aynı şey dediğim ne burada? B'ler. Hem senin A sayın B'ye eşit, hem C sayın B'ye eşit. Eğer A sayısı B'ye eşit, B sayısı da C'ye eşitse ne olmak zorunda? A C'ye eşit olmak zorunda. Bu meşhur bir cümledir. Hani dersime giren arkadaşlara çok söylediğim bir şeydir bu. Aslında bu matematikte TYT kısmında anlattığımız denklem çözme kısmında birinci dereceden iki bilinmeyen denklemleri çözerken hani ne yapıyoruz? Yerine yazma diyoruz, mukayese diyoruz, yok etme metotları falan diyoruz. 3 tane metodumuz vardır o soruları çözmek için. O metotlardan bir tanesi karşılaştırma dediğimiz mukayese etme. İşte onun Türkçe cümlesini, açıkça kısmını söylüyorum ben. Aynı şeye eşit olan iki şey birbirine eşittir. Aynı şeye eşit olan iki şey de birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Şimdi burada fx'in 3 çıkartıp 2'ye böldüğümüz zamanki değeri x'e eşit. F3x'ten 3 çıkartıp 6'ya böldüğümüz zaman değeri de x'e eşit. Her ikisi de x'i veriyorsa ki bu x aslında işte onların ortakları oluyor. Ortak değerlerine eşitleyerek bunları birbiri türünden yazabiliyoruz. O halde fx eksi 3 bölü 2 x'e eşit. X aynı zamanda f3x eksi 3 bölü 6'ya da eşit. Buradan şu 2'yi karşıya atıp da çarpacak olursam fx eksi 3 ya da f3x'i sorduğu için f3x'i yalnız bırakacağım. Burada şuna da dikkat edin. F3x'in dediğine göre, yani şu in, ın, un takıları kimde varsa onu yalnız bırakacaksınız demektir. Bu denklem şöyle karşılıklı 6 ile genişletin ya da şuradaki 6'yı karşıya çarpı olarak atın. Artık matematik olarak hangi işlemi biliyorsanız onu yapın. 6'yı 2'ye bölün 3 gelsin. 3 çarpı fx eksi 3 ifadesi karşı tarafta f3x eksi 3'tür. 3 tane fx Eksi 9 eşittir f 3x eksi 3'tür. Eksi 3'ü de karşıya alırsanız 3 tane fx artı 3 olarak geçtiği için eksi 6 eşittir f 3x türünden ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Yani f3x ifadesini bakın karşı tarafta tarif ettik. Ha, burada fx'in f3x türünden değeri sormuş olsaydı o zaman da şunu yalnız bırakırdınız. Hani bu hangisini hangisi türünden istiyorsa o nin, nun, nın takıları kime aitse onu yalnız bırakacaksınız. Mesela burada eksi 6'yı karşıya atıp da 3'e bölsek fx de şöyle tarif edilebilir. F3x 6 ile toplanacak, 3'e bölünecek. Fx'in f3x türünden eşiti sorulsaydı böyle. Ama bu soruda cevabımız şurasıdır. Buna dikkat edin. F3x'in dediği için. Şimdi bunu böyle çözebilirsiniz. Yani bunu her soruda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Verilen fonksiyonların ortak değerlerini bulup her ikisini ortak değerlere eşitleyip birbirine çevirebilirsiniz. Tabi bu uzun yoldu. Şimdi sadece burada ben soruyu nasıl <laughs> çözüyoruz onu görün diye yaptım. Aslında burada şunu kullanabilirsiniz bakın. Şuradaki 6 ifadesini biz 3 çarpı 2x artı 3 diye düşünebiliriz. Şuradan da 2x'i çekecek olursanız fx'ten ben 3'ü çıkarttığımda 2x'e eşit oluyormuş. Şimdi bu 2x'i götürelim. Şurada yerine yazalım. 3 çarpı fx eksi 3 artı 3. Buradan 3 fx eksi 6. Tabi bu çok kolay bir çözüm. Ama işte her soruda bunu yapamayabiliriz. Bu kadar rahat olmayabilir her soru. İşin birinci yolu diye anlattığım şu kısmı her soruda kullanabileceğiniz bir yoldur. Burada da eğer pratik olarak görebiliyorsanız bazı şeyleri işlem uzatmadan da ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Mesela şimdi f2x'in fx türünden eşitini sormuş ya bize. Hemen f2x'i şuradan tarif edelim. Artık ikinci yoldan çözelim. İkisini de gösterdik nasıl yapacağınız ama kolay olanları tercih edelim. F2x şuradaki x yerine 2x yazmak demek oluyor. O halde 5 çarpı 2x eksi 1. Yani burası 2 çarpı 5x eksi 1 şeklinde düşünebilir. Ve ben 5x'i şuradan çekecek olursam fx'e 1 eklerim, bu 5x'e eşit olur. Onu da getiririm şurada yerine yazarsam sorum pratik olarak ne yapmış olur? Bitmiş olur. F2x ifadesi o halde kime eşit oluyor? 2 tane fx oluyor. 2 ile 1 çarptım, 2 1 çıkardım, artı 1 şeklinde düzenlenebiliyor. İşte f2x'in fx türünden eşitini de bu şekilde ne yapmış olalım? Bulmuş olalım. Gelelim bu arkadaşımıza. Önce bize sorulan f2 eksi x'i şöyle bir düzenleyelim. X gördüğümüz yere 2 eksi x yazacağız. Tabii ki onu burada da yazmamız gerekiyor. Eksi 2 eksi x dersek eğer 3 üzeri eksi 2 ve 3 üzeri x şekline dönüşür.
Şimdi her ikisinin ortak olan özelliği aslında 3 üzeri x'tir burada. O zaman şu soruda madem fx ifademiz 3 üzeri eksi x, o halde 3 üzeri x her tarafın çarpmaya göre tersine alırsam f1 bölü x yapar. Getirin onu şurada yerine yazın, soru bitmiş olsun. 2 eksi x 3 üzeri eksi 2. 3 üzeri x yerine 1 bölü fx yazıyorum. Çünkü onu onun türünden yazıyorum. Bakın hep bu çevirmelerde ne yaptım ben? Ortaklarını kullandım. Yani bizim fx dediğimiz şey 3 üzeri eksi x. F2 eksi x dediğimiz şey de yine kime eşit oluyor? 3 üzeri eksi 2 çarpı 3 üzeri x'e. Yani ancak şunların şu ortak değerlerini kullanarak yapabilirsiniz. Birbiri türünden yazabilirsiniz. Başka türlü olmaz. Buradan ufak bir düzenleme yapalım. 3 üzeri eksi 2 üslü sayılardan hatırlayın, aşağı atarsınız 1 bölü 9 yapar. Çarpı fx dersek f2 eksi x'i 1 bölü 9 çarpı fx şeklinde yazabiliriz. F2x'in f3x ve x türünden eşiti soruluyor. Hemen aktörlerimizi bulalım. F2x kime eşit? Şurada da 2x yazmanız gerekiyor. 4x eksi 1. F3x kime eşit? Burada 3x yazmanız gerekiyor. Çünkü şuradaki değişkeni 3x yapmış oluyorsunuz. Bu da 6x eksi 1'e eşit oluyor. Peki biz bunu birbiri türünden nasıl yazacağız? F2x'in dediği için şöyle yapalım bakın. Şurada ufak bir düzenleme yapıyorum. 6x eksi 1 eksi 2x şu kısım aradığım bu cevabı veriyor mu bana? Veriyor. Yani ben 4x yerine 6x eksi 1 eksi 2x ifadesini kullanabilirim. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Şurası bizim aradığımız f3x. Bu da x türünden farkı. Demek ki f2x dediğimiz ifadeyi f3x diye tarif ettiğimiz fonksiyondan 2x'i çıkartarak bulabiliriz. Yani soruda f3x ve x türünden dediği için böyle bir şey gerçekleştirdik. Ama mesela soruda şunu demeseydi, yani x'i işin içerisine karıştırmasaydı, f2x'in f3x türünden eşiti ne olur deseydi, bakın ne yapardım? F2x'i hemen yazardık. Ne eşitti? 4x eksi 1'e eşitti. F3x'i de hemen yazardık. Bu neye eşitti? 6x eksi 1'e eşitti. Şimdi bunları birbirine eşitlemenin yolu nereden geçer? X ortak değerlerini bulmaktan geçer. Bakın hemen şuradan f2x artı 1 bölü 4 x'e eşit. Hemen altındaki ifade f3x artı 1 bölü 6, o da x'e eşit. Aynı şeye eşit olan iki şey birbirine eşit dediğimizden f2x artı 1 bölü 4 eşittir f3x artı 1 bölü 6 ifadesinden soruyu buradan rahatlıkla ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Artık 4'ü karşıya çarpı olarak atar. 1'i de çıkartırsanız f2x'i ne yaparsınız? Bulursunuz. Onu da şöyle son olarak yapalım. 4 çarpı f3x Artı 1 bölü 6 ve 1'i çıkartırsak f2x'in f3x türünden eşitini bulursunuz. Yani bir tık ilerisi bunun işte 6 ile genişletip veya 4 bölü 6'yı 2 ile sadeleştirip 2 bölü 3 yazar sonra düzenlersiniz. O iş 4 işlemişi onu halledersiniz. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olalım. Yine ben sağ tarafta farklı bir şey yaptım ama aslında sorunun orijinali nerede arkadaşlar? Yani soruyu f3x ve x türünden dediği için çözüm burada aslında bitmişti. Ben sadece öyle olunca nasıl yaparızı size anlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim bu sorumuza. Bakın yine f3x, fx ifadesi veriliyor. F3x'i fx türünden bize ne yapıyor? Soruyor. Hemen ne yapalım? F3x ifademizi bir alalım bakalım. Neye eşitmiş? F3x. Soruda şuradaki x yerine 3x yazacağız. Şurada da aynısını yazacağız. 3x yazarsam 6x olur. 3 üzeri eksi 1'den de şöyle 3 üzeri eksi 1 ifademizi ne yapmış olalım? Yazmış olalım. Peki. Şimdi bu şu mudur? F2x'in kübü var. Bir de payda kısmında 3 var diye bunu şöyle düzenlemiş olalım. Peki fx kime eşit? Onu bize vermiş zaten. Fx ifadesi 3 üzeri 2x bölü 3'e eşit. Ben bu 3'ü şuraya çarpı olarak atarsam 3 üzeri 2x dediğim ifadenin 3 çarpı fx olduğunu görüyorum. Demek ki yapmam gereken tek şey şurada 3 üzeri 2x gördüğüm yere neyi yazmak? 3fx'i yazmak. Bunun kübünü almak. Payda kısmında 3 var. Buna dikkat etmek. 27 çarpı f küp x bölü 3. Bu da 9 çarpı f küp x şeklinde yazılabilir. Bunu da bu şekilde yapmış olalım. Ne demiş? Fx'in fx artı 1 türünden eşiti. Zaten bu ifade elimizde var bakın. O zaman sadece fx'i bulmak yeterlidir. Şurada x gördüğümüz yere ne yazalım? X eksi 1 yazalım. Fx kime eşit oluyor? Tabi aynısını şurada da yapmak gerekiyor. X eksi 1 artı 2'den x artı 1'i buluruz. Fx artı 1 dediğimiz ifademiz de x artı 2 olduğuna göre bakın şimdi şurasını nasıl elde edebilirsiniz? Şöyle yapabilirsiniz. X artı 2 eksi 1 diyebilirsiniz. Çünkü x artı 2 neye eşit? Fx artı 1'e eşit. O halde diyorum ki fx'i ben fx artı 1'den 1 çıkartarak ne yapabiliyormuşum? Bulabiliyormuşum. Gelelim bu sorumuza. Fm artı n, fm ve fn türünden neye eşittir? Önce fm artı n'yi bulalım. Her zaman baş aktörleri buluyoruz. Soru kimle alakalı? Fm artı n ile. Yani x yerine şurada m artı n yazmışız. Aynı şeyi burada da yazmak gerekiyor. M artı n artı 1, yani 2 üzeri m, 2 üzeri n, 2 üzeri 1. Bu dursun. Şimdi fm kime eşit? Fm 2 üzeri m artı 1'e eşit. Yani 2 üzeri m çarpı 2 üssü 1. Buradan 2 üssü m'yi çekecek olursam fm bölü 2 2 üssü m. Bu dursun. Fn de aynı mantıkla hareket edilirse 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 1'den fn bölü 2. Bu da 2 üzeri n'ye eşit. Bakın şimdi şunlar fm'nin ve fn'nin eşitleri. Yani 2 üzeri m ve 2 üzeri n. Şimdi bize soruda fm artı n dediğimiz şeyi 2 üzeri m çarpı 2 üzeri n çarpı 2 diye vermemiş miydi adam? O zaman şuradaki 2 üzeri m'nin yerine fm bölü 2 yazalım. 2 üzeri n'nin yerine fn bölü 2 yazalım. Bir de bu arkadaşı 2 ile çarpalım. Şunlar sadeleştirilirse fm ile fn'nin çarpımının yarısı fm artı n'yi bize ne yapar? Verir diyoruz. İşte bu da yine birbiri türünden yazmaya bir örnek. Ve bugünün son sorusu. Arkadaşlar bakın bu testin en zor sorularından bir tanesi. Biraz işlem uzundur ama karşınıza çıkacak bir soru. Öncelikle kimi bulalım? Fx'i bulalım. Nasıl bulalım fx'i? Şurada x artı 3 yazalım. Fx yerine x artı 3 yazdığınız zaman o parantezin içerisi x'e dönüşür. Bu yaptıklarınızı şurada da yaparsanız yukarısı x artı 4 olacak. Aşağısı x artı 3 olacak. Bu fx'in eşiti. Şimdi f2x neye eşit olacak? F2x'iniz de buradan artık şuradaki x yerine 2x yazarak 2x artı 4 bölü 2x artı 3'e dönüştürelim. Şimdi bakın dikkat ettiyseniz fx ve f2x karşı tarafta böyle rasyonel kesirli bir ifade var. İşte burada f2x'in fx türünden eşiti dediği için şunu yapıyorum. O ilk başta söylediğim şey, yani bu birinci yolu her soruda kullanabilirsiniz demiştim. Şimdi bu soruda soruyu çözmenin tek bir yolu var. X değerini bulmak. Önce şu ifademde içler dışlar çarpımı yaparsam fx çarpı x artı 3 tane fx, karşı tarafta x artı 4 var. 3 tane fx eksi 4 x eksi fx çarpı x'e eşit oldu. Şurada x parantezini alırsam 1 eksi fx'e eşit olur. 3 tane fx eksi 4 sol taraf. Şu ifadeyi eşitimin sol tarafına bölüm olarak alırsam 3 tane fx eksi 4 bölü 1 eksi fx eşittir x'e. Şimdi x'in fx türünden değerini bulmuş oldum. Götüreceğim onu. Şimdi bu soruda yazacağım. Bakın gördüğünüz üzere işlem biraz uzun demiştim size. F2x ifadesi 2 çarpı X yerine ne yazacakmışız? 3 tane fx eksi 4 bölü 1 eksi fx. Sadece x yerine yazdım. Bölü. Aşağıdaki x yerine de aynı şeyleri yazacağım. 3 tane fx eksi 4 bölü 1 eksi fx artı 3. Şimdi arkadaşlar işin bu kısmında neye dikkat edelim? Bakın işin bu kısmında şu payda kısımlarında 1 eksi fx var. Hem yukarısının hem aşağısının payda kısımlarında 1 eksi fx var. Yani ben hem pay kısmında hem payda kısmında şöyle payda eşitlediğim zaman altta kalan 1 eksi fx'ler birbirlerini götürürler. O yüzden rahat olun bu soruda. Şimdi 2'yi dağıtarak yazacak olursam 6 tane fx eksi 8 artı 4 eksi 4 fx yazıyorum. Bir kere daha yazalım şu 1 eksi fx'i. Bölü. Şurada bir payda eşitlersem bir de 2'yi dağıtırsam 6 tane fx eksi 8 artı 3 tane 3 eksi 3 fx geliyor. Aşağı kısımda da 1 eksi fx var. İşte söylemeye çalıştığım şeyler şunlar. Bunlar birbirlerini götürürler. Bu kural budur her zaman. 6 fx'ten 4 fx'i çıkartırsam 2 fx geliyor. Eksi 4 ile 4'ü toplarsam eksi 4 geliyor yukarısı. 6fx eksi 3fx'ten 3fx gelir. Eksi 8 artı 3'ten de eksi 5 gelir. İşte bu da f2x'in fx türünden ne olmuş olur? Eşiti olmuş olur diyoruz. Yani buradaki en zor soru buydu. Çünkü karşı tarafta kesirli bir ifade var. Bu da 4 işlem becerisiyle alakalı bir şey. Aslında zor değil, kolay bir soru. Sadece 4 işlem becerinizi biraz geliştiren bir soru. İnşallah bugünkü dersimizde faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.